Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Üç Kız Kardeş dizisinden yepyeni haberler getirdim. Dizimiz kısa bir zamanda çok sevildi ve bu sezon sonunda ödül aldı. İşte sizler için Üç Kız Kardeş dizisinin o güzeller güzeli oyuncularından birbirinden güzel ödül töreninden görüntüler getirdim. Ve artık dizimiz sezon finaline hazırlanıyor. Son bir bölüm kaldı. Geri sayım hızla devam ediyor. Gelecek sezon ise ekranlara bomba gibi geri dönecek. İşte sizler için bu mükemmel ekibin mükemmel ödül töreninden en güzel kareleri paylaşıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.